Günaydın.
Günaydın. Meltem. Dün gece sabaha kadar uyumadım biliyor musun?
Ya Gönül, sen Haluk'a bakma. Ya sizinki öyle bir küslük değil ki barışmak için bayrama ihtiyacınız olsun.
Haklısın ama böyle Haluk barışın marışın deyince benim de kafam karıştı. Eve gittim, vazgeçtim. Sonra gece yarısı durup dururken uyandım. Of, Orçun'a baktım. Daha da kafam karıştı. Bilemiyorum yani.
Gönülcüm, ya sizin bir araya gelmenize acayip sevinirim. Yani o kadar mutlu olurum ki sana şunu söyleyebilirim. Son zamanlarda beni bu kadar mutlu edecek başka bir haber olamaz. Ama eğer bu Haluk yüzünden, Haluk'un zorlamasıyla oluyorsa bundan endişelenirim. Yoksa ben her zaman sizin bir arada olmanızdan yanayım.
Düşünmem lazım Meltem. Düşünmem lazım.
Haklısın. Efendim Haluk.
Alo Meltem. Ne soracağım sana? Gönül'le konuştun mu? Düşünmüş mü? Bak rezervasyonları yaptırdım, arayacağım Selami'yi ha.
Haluk, lütfen acele etme, tamam mı? Acele etme. Bu öyle oldu bittiye getirilecek bir şey değil.
Kızım ikna et şunu. Bayram sabahı getirteyim şu Selami'yi. Şöyle güzel bir bayram yaşayalım ha. Çalış biraz, bastır. Öyle ay bu senin hayatın, en doğru karar sen verirsin gibi entel dantel laflar etme sakın. Bastır diyorum.
Tamam Haluk, anladım, tamam. Hı hı, anladım, tamam. Görüşürüz.
Uçak rezervasyonunu ne yapıyoruz Haluk Bey?
Sakın iptal etme. Arife günü de olabilir, bayramın birinci günü de. Ama kesin olan şu ki light erkek Selami bu bayram geliyor. Tabii dominant teyze arıza çıkarmazsa.
Bak bu konuyu burada kapatıyoruz. Sen de daha fazla düşünüp de kendini üzme, tamam mı?
Tamam.
Ya iyice bir düşün, taşın. Ya tamam de, ya olmaz de, bitsin bu iş.
Arkadaşlar, bu dünyada olabilecek en kötü şey oldu.
Ah, ne oldu? Hayırdır?
Hayırdır inşallah, ne oldu?
Olamaz. Olamaz. Bu durum kabul edilemez.
Ee Selçuk Bey?
Arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Bu hafta sonu yapılacak referandumda beni sandık görevlisi yapmışlar.
Anladık Selçuk Bey. Ya bu çok güzel bir görev değil mi?
Görevde sorun yok Meltem Hanım. Sorun diğer sandık görevlilerinde. Özellikle de sandık başkanında.
Sandık başkanı kim?
Engin.
Ne?
Engin. Bizim Engin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.